Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bebek Monopoly yapacağız. Bunun için makas, kalem, cetvel ve A4 kağıdı kullanacağım. Bir de renkli kalem kullanacağım. Çok basit, yapılışa hemen başlıyorum. Bebek ve Monopoly ne demek? Yani Monopoly'nin biraz daha küçüğünü yapmış olacağız. Bunun için A4 kağıdını ikiye katlıyorum. Bu A4 kağıdını ikiye katladıktan sonra yarıdan yırtacağım. Yani burada iki tane ayrı parçaya ihtiyacımız olacak. Bunların bir tanesini kart, diğerini ise Monopoly'ni oynamak için bir zemin yapacağız. Aslında çok basit. Evde kendiniz yapabilirsiniz. Hiç Monopoly almanıza gerek yok. Ben zaten size sonunda göstereceğim. Çok basit arkadaşlar. Gerçekten çok basit. Bir kağıt alıyorsunuz, katlıyorsunuz. Bunlardan kart yapacağız. Bu sefer kısa şekilde göstermek istedim size. Bu şekilde uzun dikdörtgenler elde ediyorsunuz. Onları sonra katlıyorum. Ben her zaman katlıyorum çünkü aynı ölçüde olmasını istiyorum. Ve bunları sonradan yine kesiyoruz. Aynı ölçüde kareler elde etmiş olacaksınız bu şekilde. Ben biraz minik yaptım. Çünkü bebek Monopoly yapıyoruz. Uygun olsun istedim. Ama biraz daha büyük de yapabilirsiniz. Üzerlerine soru işareti çiziyoruz. Soru işareti çizmemizin sebebi oyun oynarken hile olmasın diye arkadaşlar. Çünkü kartların içerisinde sorular değil, şeyler yazacağız. Bunların iyi kötü olanları da var. O yüzden insanlar seçmesin diye soru işareti yerleştiriyorum. Diğer kağıdı alıyorum arkadaşlar. Ve içerisine bir dikdörtgen daha çiziyorum. Yani öyle bir şey olacak arkadaşlar. Göreceksiniz. Ben ölçmedim arkadaşlar. Bunun için de mavi kalem kullandım. Göz kararı çizdim. O yüzden <laughs> biraz yamuk oldu ama bir şey olmaz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kare parçaları yapıyorum. Bunu tam şekilde göstermek istedim. Kamera arkasında yapmadım. Tam şekilde göstermek istedim. Bu şekil yine ölçmedim arkadaşlar. O yüzden başıma gelmeyen kalmadı. Biraz yamuk çizdim ama sıkıntısı yok. Zaten yamuk olmasında da bir kötülük yok yani arkadaşlar. Benim gerçekten çok güzel oldu. Bu Monopoly yapmak çok eğlenceli ve çok keyifli. Evde oynarken de gerçek bir Monopoly gibi hissedeceksiniz. Gerçekten çok eğlenceli diyebilirim arkadaşlar. Şöyle bir şeye elinize etmiş olacaksınız. Böyle bir şey elde etmek gerekiyor. Sonra kalem seçiyorum. Burada biraz <laughs> geciktim. Mavi mi turuncu mu diye karar veremedim. Maviyi seçtim. Üzerine Monopoly yazıyorum ama sonra kararımı değiştirdim. Biraz yeşille siyaha boyamak istedim.
Bu şekilde Monopoly yazdım. Sonra böyle kalemle, biliyorsunuz marker bunlar. O kalemlerle, tahta kalemiyle onların üzerine yeşille yaptım. Bir de Y'yi yaptım. Diğer harfleri ise siyah renge boyadım. Bu şekilde üzerinden geçtim. Mavi çok hoşuma gitmedi çünkü çok açıktı. Daha koyu olsun istedim. Altında ise bebek yazıyorum. Yani Monopoly bebek olduğunu göstermek için farklı tür yaptım. Bunda çok böyle süsler püsler yapmadım. Klasik olsun istedim. Şimdi ise üzerine rakamlar yazma vakti. Bu sefer daha detaylı paylaşmak istedim. O yüzden bunların her şeyini paylaşıyorum. Üzerine paralarımız var arkadaşlar. Paralarımız 5'ten başlıyor 200'e kadar. 5, 10, 20, 50, 100, 200 gibi paralarımız var. Üzerine ülkeler yazıyorum. Bu ülkelerin altında para olduğunu göreceksiniz. Bunlar ne demek? Mesela 5 liramız varsa misir alabiliyorsunuz. Bunları sonra kumbaraya atmış gibi hesaplıyorsunuz. Sonra oyunun sonunda bunların hepsini toplayıp ne kadar çok paranız varsa o oyun sahibi kazanıyor arkadaşlar. Çok paranız olsun diye bu ülkeleri alabilirsiniz. Bu ülkeleri almak aslında basit yani, bir yandan çok da zor değil. Sadece ben bu sefer paraları çok uzatmadım. İstanbul'da yazılarımda eksi 100, eksi 10, eksi 50 gibi şeyler yazdım. Burada ise aldığımız paranın veriyoruz. Mesela eksi 50 ise 50 lira vermiş oluyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.